Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Arkadaşlar tekrar karşınızdayım. Forexpark'ın hazırlamış olduğu yine günlük analizlere istinaden yapmış olduğumuz canlı yayınında tekrar birlikteyiz arkadaşlar. 31 Kasım 2013 günlerden ise, pardon 31 Ekim arkadaşlar, yanlış söyledim. Bu Ekim ayında bir değişiklik var, bir gariplik var. Sürekli olarak karıştırıyorum. Bir Eylül diyoruz, bir Kasım diyoruz. <laughs> Ekim doğru, haklısınız. 31 Ekim 2013 günlerden ise Perşembe arkadaşlar, 13.03'ü gösteriyor saatlerimiz ve gece analizlerinden sonra <laughs> aynen öyle Özkan Bey. Gece analizlerinden sonra günün ilk canlı yayını tekrar sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz analizler tek tek hedeflerine ulaşıyor. <laughs> 31 Kasım yok zaten demiş Suzan Hanım, olaya başka bir boyut getirmiş. Evet, olmayan bir günü de analizini yapmış olmayalım. Evet arkadaşlar, doğru, haklısınız. Evet, hemen başlıyoruz canlı yayına. Uyarımızı da sizlerle paylaşmış olduk. Ve arkadaşlar, şimdi Euro dolar paritesine baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz Fed'in söylediklerinden sonra, Fed'den gelen açıklamalardan sonraki bir konuşma olmadı. Sadece bir açıklamaydı, bir metin okundu ve bu metinde parasal genişlemeye devam edileceği söylenmiş ve böyle bir karar çıkmış. Ve arkadaşlar arkasından açıkçası beklentilerden, daha doğrusu benim beklediğimden biraz daha olumlu açıklamalar da yok değil. Hani bu da dolar tarafında hafiften bir değer kazanmasına sebep oldu. Zaten dün de söylemiştik yani gelecek olan veri arkadaşlar fiyatlanmış durumda, herhangi bir şey, herhangi bir miktarda azaltılma olmaması fiyatlanmış durumdaydı. Artık beklenti de ortadan kalktıktan sonra yavaş yavaş biraz da gelen açıklamalarda hafif olumlu etkiler de olmasından kaynaklı biraz olsun olumlu açıklamalarda karşımıza çıktı. Ve bu da paritede aşağı doğru bir harekete başlattı. Benim için çok da fazla önemli değildi artık çok konuşmalarda ne geldi. Çünkü önemli olan benim için biliyorsunuz arkadaşlar 37-35 civarlarında bir desteğimiz vardı. Bu desteğin kırılıp kırılamamasıydı. Kırıldı arkadaşlar, altında bir kapanış yaptı. Sonrasında bakın fark ettiyseniz 35 civarlarında bir direnç var. Bu direnci test etti. Günlük pivot noktası burasıydı arkadaşlar. Dedik ki zaten gece analizlerinde de 37-70'lerin artık üzerine çıkmadığımız koşulda geri çekilme devam edebilir. Hedef olarak da 36.83 ve 36.49 civarlarını hedefliyorum bugün için. Buraya ulaştık ilk hedefimize.
Açılıştan sonra arkadaşlar yaklaşık 53 piplik bir hareketle karşılaştık. Arkasından da şu bölge sadece 53 pip. Arkasından da yine açılış sonrası arkadaşlar hareket miktarı yaklaşık olarak bir 80 pip civarlarına geldi. Artık son hedefimize, yani daha doğrusu son derken şurada görmüş olduğunuz 36-49 civarlarındaki belirtmiş olduğumuz son hedefe çok çok yaklaştık. Bu seviyede arkadaşlar artık birazcık temkinli olmamız gerekiyor. O yüzden eğer ki pozisyonları bekliyorsanız ve açtığınız pozisyonlarda da yavaş yavaş artık kar alma noktalarına ya da riski birazcık azaltma noktalarına bence yaklaştık. Kısa vadeli düşünenler için söylüyorum. Buranın altına doğru bir hareket gelirse biraz daha riski azaltmış bir şekilde aşağı doğru 36'lara kadar bir hareketi bekleyebiliriz. Yani 1.36'ya kadar, 36.00'a kadar da bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Ama 36.50'nin 49'un altında mutlaka kalmamız gerekiyor ki bu hareketi bekleyelim. Aksi takdirde hafif düzeltmeler gelebilir. Yani dünkü veriye baktığımız zaman aslında arkadaşlar, yani açıklamalara baktığımız zaman biraz sıkıcı bir gece geçirdiğimizi söyleyebilirim. Çünkü genel beklenti bu tarz günlerde çok sert hareketler olacağı yönündedir ve olmuştur. Geçmişte de birçok sefer oldu zaten böyle arkadaşlar. Hatta gece analizlerinde onu söylemeye çalıştım. Hani ışık hızıyla bir seyahat etmeyi bekleyen bir insan için at arabasına bindirmiş ve gezdirmiş gibi oldu gerçekten piyasa. Çok sakin ve yapmış olduğu hareket miktarı haber sırasında arkadaşlar 60-70 pip civarlarındaydı. Bugün içerisinde bile karşılaştığımız yeri geldiği zaman çok çok da önemli olmayan haberlerde bile karşılaştığımız bir hareket olduğu için biraz sıkıcı ve heyecanı az olan bir gündü. O yüzden bu bölgelerin artık yeterli olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeli çalışanlar için hiç de fena değil. Sadece gece analizlerini okusanız bile arkadaşlar 60-70 piplik bir kar elde etmiş bulunuyorsunuz. Bence yeterli. 49'ların altına doğru bir geri çekilme görürsek zaten artık tekrardan 1.36.00'lar karşımıza çıkacak. Tamamdır. Durum bu arkadaşlar. Hani direnç olarak da kullanabileceğiniz seviye hani 36.71'di. Bunu biraz daha aşağı çekebilir miyim diye soracak olursanız artık 37.37'ye çekebilirsiniz. Riski bir miktar azalttıktan sonra yine bakın, yine örnek veriyorum. Mesela bir lotluk bir pozisyonunuz var, artık 0.60'ını 0.50'sini buradan kapattınız diyelim ki ve geri kalan 0.40'lık ya da 0.50'lik bir pozisyon arkadaşlar stop seviyesini artık yaklaşık olarak maliyet seviyelerine ya da maliyetin biraz üzerine olmak koşuluyla 37-37'nin üzerine çıkılması durumunda kapatabilirsiniz. Artık daha da fazla risk almaya gerek yok. Burası kırılırsa, kırıldıktan sonra ise geri çekilmenin devamını 36'lara kadar, 1.36'ya kadar bekleyebilirsiniz. Bu da yine mantıklı bir senaryo olacaktır bence. Tabii ki dediğim gibi karar her zaman son karar sizindir. Ben sadece size rotayı çizmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Tamamdır. Haydi bakalım, bunu bitirdik şu anda. Gelelim sterlin dolara. Sterlin dolar için ne söyleyebiliriz bugün itibariyle? Sterlin dolarda arkadaşlar bakın, bir kanalımız vardı biliyorsunuz. Şablonlarda, dünkü şablonlarda da vardı. Ondan önceki günkü şablonlarda da vardı. Bu kanalın artık dışına çıkmış durumdayız. Altına doğru bir günlük kapanış da gerçekleşti ve aşağı doğru bir hareket şu an için yine mümkün gözüküyor arkadaşlar. Fakat şu yukarı kanal kırıldığı için arkadaşlar düşüş başlayabilir. Ama bunun için arkadaşlar biraz daha kısa vadeli kanalları da takip etmemiz gerekiyor ki 4 saatlik grafiklerde bakın şöyle yaparsam aslında kayda da girmiş olur. Daha sağlıklı olacaktır. Evet, şu bölge arkadaşlar önemli bir geri çekilme için güzel bir nokta. Ve hani bu kanalın tepesi neresi derseniz bakın saatlik grafiklerde çok daha net gözüküyor. İşte arkadaşlar 60-37, 60-40 civarları, 60-44 diyelim hadi maksimumda. Bu 60-44 civarlarının üzerinde bir kapanış olmadığı sürece bakın scalperlar için özellikle bunu söylüyorum. Geri çekilme buradan tekrar başlayıp 60.06'nın da altına doğru artık bizi taşıyabilir ki herhalde geri çekilmeyi teyit edecek nokta arkadaşlar şuradaki kısa aralık olacaktır. 60.07 59.87 aralığı. Bu aralığı bugün takip edin. Kırılması durumunda hızlı bir şekilde bakın şu bölgeyi hızlı bir şekilde geçebiliriz. Yani şu aralık arkadaşlar şuradaki bölgeden geri çekilme yaklaşık olarak 59.57'ye kadar hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. O yüzden bu bölgede güzel bir fırsat olabilir. Bunu kollamanızı öneriyorum ben size. Bunu da söyleyelim. Parite için, sterlin dolar için bakalım bu bölgede hızlı bir şekilde gelecek miyiz ama hani euro doların bunun için düşmesi gerekmiyor ama en azından şu 36, 42, 49 civarlarındaki desteğin de çok da fazla üzerine doğru bir hareket yapmaması gerekiyor. Çünkü euro dolar geri çekilmeye devam etti. Sterlin dolarda hala bir şey yok. Aslına bakarsanız bu hareketin hani şu anda hiç dünkü açıklamalar olmadığını varsayarsak Ceteris paribus arkadaşlar, sadece şu iki grafiğe baktığımızda ki buna mesela dolar Japonya'nı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da NZD USD'yi ekleyebilirsiniz. Bakın burada euro dolar, yani dolar tarafı ikinci para birimi olarak basit olarak size anlatırsam euro dolarda bir aşağı hareket varken NZD USD'nin bu denli çıkışı mesela garip kaçabilir. Ya da dolar Japon yenindeki şu aşağı hareket birazcık garip kaçabilir. Eğer dolar burada kuvvetleniyorsa arkadaşlar diğer iki paritede ya da sterlin dolarda da aşağı doğru hareketlerle karşılaşmamız, yani NZD USD Sterlin dolar da aşağı, dolar Japonya'da yukarı doğru bir harekette karşılaşma olması gerekiyordu aslında, değil mi? O yüzden arkadaşlar bu hareketleri çok çok da fazla dikkate almamak gerekiyor. Yani devamının geleceğini düşünmemek gerekiyor bence. Yani burada sterlin dolarda hızlı bir yukarı hareket ya da ne bileyim NZD USD'de ya da dolar Japonya'da hızlı bir geri çekilme 97'lere kadar mesela çok çok zor gibi gözüküyor bana. Ya da ne bileyim işte az önce de bahsetmiş olduğumuz NZD USD için arkadaşlar ne demiştik? Belirli bir, evet, şöyle yapalım. Anlatacağız zaten bunları da birazdan da. Mesela hani şuradaki bölgenin 83.30'ların pardon 83.40'ların üzerine doğru sert hareketler yukarı doğru çok fazla beklenmemesi gerekiyor. Çünkü tabanı yok arkadaşlar bu hareketlerin. Bunları sadece birer düzeltme olarak algılamakta bence çok çok yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Ama bunun için euro doların düşmese bile arkadaşlar çıkmaması gerekiyor. En azından yataya bağlayabilir. Mesela dün ne yaptı? Aşağı doğru mesela şu bölgede bakın ya da şu bölgede direnç olarak kabul etti. Yataya bağladı. Burada yatay bir hareket etti. 37.70'leri bir türlü kıramadı ve aşağı doğru bir harekette karşılaştı. Bugün de zaten kırılma seviyemiz fark ettiyseniz hem yüzlük hareketli ortalamanın da artık bakın biraz daha altına gelmesi, 200'lüğün zaten bunun altında olması sebebiyle 37.70 olarak tutmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi artık hani biraz daha riski azaltmak isteyenler belki 37.37'yi kullanabilirler ama 37.71 en sağlam nokta şu anda. Buranın üzerine bir kapanış görmediğimiz sürece genel anlamda kısa vadeli trend aşağı olacak gibi durmaya devam ediyor. Biraz değişik karışık bir cümle oldu ama siz anladınız onu. Arkadaşlar altın içinde şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru bir hareket var. 1.36 pardon 1.33 36 35 arasındaki bölge kırılırsa dedik aşağı hareket devam. Buranın altında bakın şurada bir kapanış var. Sabah saat 9-10 arasındaki barda zaten 2 saat sonra da arkadaşlar ilk hedefimiz olan 1330.84'e kadar bir geri çekilmeyle karşılaştık. Sonrasında ise bakın şu anda hala 36.70'lerin altında kalmaya çalışıyor. Bakın 1, 2, 2 bardır burada. 3. bar arkadaşlar 13-14 barı hala bu seviyenin altında. O yüzden çok çok net bir görüntü olmasa da yani özet olarak söyleyebileceğimiz çok çok net bir şey yok ama canlı yayın kaydı bittikten sonra, özetler bittikten sonra arkadaşlar biraz daha detaylı olarak bakabiliriz. Daha farklı şeyler de söyleyebiliriz. Onları da artık saklıyorum. Şu özet kısımlar bitsin. Artık detayları dediğimiz gibi özetlerden sonra paylaşıyoruz zaten. Ama genel anlamda söyleyebileceğimiz şey aşağı hareketin devamı için şuradaki bölgenin altında kalmamız gerekiyor. Ve 1330-80'lerin de altına doğru bir kapanış görürsek bu bizi önce 1325-40'lara sonrasında 1321-30'lara kadar ilk aşamalarda taşıyabilir. Burası ara bir destektir. 1321-37 ana desteğimizdir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Buranın da kırılması zaten beni 1309-80'lere kadar taşıma potansiyeline sahip olacak gibi de duruyor.
Tamamdır. Paylaşacağımız şey şu anda bunlardı altın için. Peki bakalım. Bunları söyleyebiliriz kısaca. Birazdan detayları da paylaşırız. Altınla ilgili olarak önemli detaylar bunlar. Güzel birkaç şey vardı, onu göstermek istiyorum size. Ve arkadaşlar dolar TL'ye bakacağız şimdi. Dolar TL için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar dolar TL'de 2.00'ın üzerinde kalınmadıkça geri çekilme beklentisi içerisinde olanlar var. Yani bu arkadaşlar için de 98.70 civarlarını hedef olarak gösterdik. Yani soran arkadaşlara. Ama hani bu seviyede zaten çalıştı ama hani riskli bir şey. Ben kesinlikle aşağı hareket konusunda bir beklenti içerisinde değilim. Geri çekilmeler sanki piyasadaki oyuncular tarafından yukarı hareket fırsatı olarak değerlendirilecek gibi geliyor bana. O yüzden de arkadaşlar çok fazla kanım kaynamıyor aşağı hareket konusunda. 98.41 ve 98.01 civarları ikisinden birini seçmem gerekiyordu bugün. 98.41'i seçmedim. 98.01 ile arkadaşlar bakın mavi bölge 98.75, şuradaki 25 piplik bölgeyi kırılma seviyesi olarak seçtim. Bu bölgenin üzerinde yukarı hareket beklentim aynen devam edecek gibi duruyor şu an itibariyle. Dolar TL'de kısa vadeli trendin yukarı olduğunu tekrar hatırlatalım. O yüzden aşağı hareketler konusunda biraz çekinceliyim. Ama aşağı hareketlerin yukarı hareket fırsatı olarak değerlendirilmesi konusunda biraz daha istekli davranıyorum. Nedense bu aralar. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Tamamdır. Bunları da paylaşmış olduk sizlerle. Sonrasında ne diyebiliriz? Evet arkadaşlar, diğer parite analizlerini de şimdi yapmaya başlayacağız. Önemli noktalar olduğunu belirttik. Şu bölgenin 36-49 riski azaltmak için çok güzel yerler buralar. İşte 55-60 civarları, 50 civarları güzel noktalar. Bakalım bundan sonrası için ne olacak? Biraz daha detayları artık canlı yayında bizimle olan arkadaşlarla, ki şu anda kaç kişiyiz arkadaşlar? 35 kişi civarlarında bir arkadaş kitlemiz var. Sevgili dostlarımızla biz devam edelim. Sizler de arkadaşlar eğer ki bu canlı yayını bir web sitesi üzerinden kaydını seyrediyorsanız lütfen canlı yayınlara katılmanızı ısrarla öneriyorum. Devamını da böylelikle takip edebilirsiniz ama bu bölüm özet bölümü olduğu için çok da fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Peki bakalım, kaydı durduralım ve biz